Baba nereye?
Yine yakalandık lan.
Yakışmış sana ha.
Yakışır mı bana oğlum?
Bir tane yapmak lazım sana böyle.
Şöyle bir boş dakika arası bir tur atayım dedim ya.
<laughs> İyi bakalım.
Hadi, hadi, hadi.
Görüşürüz. Hadi.
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me be there again. Let me feel your skin.
Fall into your. I found the rain dripping down your eyes when I'm not around. I found myself, but I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me be there again. Let me feel your skin.
Nasıl? Böyle git öyle.
Biraz daha aynen.
Git öyle, git git git.
Gel. Gel.
Abi ben, ben buraya bakıyorum.
Biraz daha. Şimdi topla. Düz gel biraz. Gel öyle. Birazcık daha sol. Tamam şimdi düz.
Ya sürtmedi.
Böyle düz git. Düz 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 düz. Tamam bundan sonra şey yapabilirsin. İlerleyebilirsin. Tamam topla. Tamam.
Bunun açısı çok iyi ha.
Süper. Mükemmel.
Düz de tam düz mü? Ya buraya mı çok?
Bir projeden daha hepinize merhaba.
Geri sol bir ama sert ol.
Bas bas bitir bitir gaza bas.
Sonra frene dikkat et, mesafe kısa.
Aynen fren. Bas bas.
Adam.
Bas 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 duruyor mu? Fren.
Arada bir. Efendim abi.
Bir minibüs driver olarak bu araba hakkındaki düşüncelerini merak ediyoruz.
Evet abi. Bu değişik bir muhabbet. Şu vites geçişleri olsun. Geçmiyor çünkü. <laughs> Hani ya abi Magnus bunun yanında bak, Magnus'a şöyle bak abi, o iki, par iki parmağıyla vites atan amca var ya bir tane.
<laughs> Magirus gibi mi? Aha.
O onun gibi abi, bu başka bir şey ya. Serhat'cığım bunu el atar. Yani bu...
O değişecek zaten komple. Bu arabada sırf kaporta.
Ya abi bu araba zaten tek esprisi şu retro olması, bir de şu kabriyosu.
Tabii.
Zaten dışarıda kaç kişi bakıyor görüyorsunuz ama hissiyat başkaymış ya.
Aynen aynen aynen.
Ama bunda olacakları artık biz sorumlu değiliz yani Serhat'cığım.
Tabii.
<laughs> Bunda, bunun içinde olacak makineye.
<laughs>
Kadran ne Serhat'cığım? üç yüz yirmi falan yazıyor burada.
Hani o kadar basmıyorlardır ya. Mil diyeceğim de mil olamaz.
<laughs> Olamaz. Uçak değil kanka bu.
Aynen üç yüz elli mil olamaz.
Aynen.
<laughs> Peki kaç binde ölecek Serhat'cığım bu? Var mı bir hayaliniz?
Onu da söyleyeyim ya, yani yedi bin net döner, yedi bin, yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüzlerde.
Oo iyi iyi.
Dönen bir makine olacak, çok güzel olacak. Şu, şu açı çok hızlı tabii, atmosferik söyledik biz.
Atma o zaman ha.
Atmosferik motor olacak dedik. Ama yürüyen yürüyen her şey bambaşka olacak. Te, biz dedik ki söylesinler bakalım, hani bir tahmin etsinler.
Tahmin etsinler.
Tahmin edip bilene ödüller de var.
Aynen. O yüzden abone olsunlar arkadaşlar.
Ee,
Abone olun bak. Olmuyor böyle. Vallahi bak. Az kalıyoruz ya. Kaç kişi izliyor? Hiç abone yok.
Ya izleyenlerin yüzde altmış altmış beşi abone olmayanlar ya.
Evet ya abi. Destek olun ya.
Bak şöyle yapalım o zaman kampanya. Şu anda abone olan bedava abone olabilir. Şu anda on dakika içinde.
Evet. Aynen on dakika içinde hemen.
Bunun bugün motoru dışarı alacağız. Böyle ciğerlerini sökeceğiz bunun.
Üstüne oturmuşum ben.
ha?
<laughs>
<laughs> Ya içerisi çok konforlu aslında ama yani senin benim için değil.
Aynen abi, normal insanlar için konforlu.
Ha, normal insanlar için.
Yani bizim benim için değil ya.
Bizim gibi battal insanlar değil mi?
<laughs> Aynen.
Battal boy. <laughs>
Battal boy.
Ya şimdi sen ben pedalları kullanıyoruz.
<laughs>
Serhat zaten parmak ucuyla bunları yönünü değiştiriyor.
Aynen.
Enteresan bir cihaz ya ama güzel.
Çok değişik bir şey olacak gerçekten. Çok fena bir bağırışı, şey, gidişi vesaire olur. Allah yardımcıları olsun araç sahiplerinin.
Bu uzun sürede. Aynen.
Yani ilk, ilk zamanlar büyük ihtimal bana diyecekler ki şu arabanın devrini keselim, atıyorum dört bin devirde bize öyle ver diyecekler.
Kesinlikle.
Aynı Renault beşte olduğu gibi e, Serhat abi Renault beşteki şey demişti çünkü Serhat bunu biraz kısalım böyle ver yani, şu an eskiye göre bambaşka yani araba çok korkutucu dedi demişti.
Tabii.
Dedim ki ben abi elimi sürmem, elimi sürmem yani. <laughs>
Renault, Renault da güzel bir makineydi ya.
Aynen. Tabii.
O zaman biz beş dakika mola veriyoruz.
Aynen.
Ondan sonra sökmeye başlıyoruz.
Üstümüzü bir giyinelim, değişelim.
Aynen abi. Aynen.
Üstümüzü değişelim. Sonra...
Çıkarken beni çekme abi, utanıyorum. <laughs>
Tamam tamam. Çeviriyorum. Hadi bakma bakma bakma.
Ben gördüm.
Hop çıktı.
Gördüm.
Oldu oldu.
Tereyağından kıl çeker gibi çıktı.
Allah şükür. <laughs>
<laughs>
O zaman hadi görüşürüz. Abi bize de versene kola.
Dur iş yapalım ondan sonra.
Ben sizin için açtım zaten. Serhat kardeşim.
Evet.
Gel çalkaladım yine al.
Allah razı olsun abi.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi bunu kaldırdıktan sonra arabanın kaputunu vesairesini sökeceğiz. Sonrasında çok rahat bir şekilde
Şimdi bunun ön kaputu komple söksek Serhat öne doğru şey yapıyor mu?
öyle sök. Şu an anlat, dinlemedin mi Suat abi? Anlatıyorum.
Tamam oğlum ben söyleyeyim bak görüyor musun hemen sahiplendi.
Ne ya?
Ha, benim planım o.
Lan on saniye önce on saniye önce ben anlattım bunları.
O benim planım. Hayır. O benim içimden geçen şeydi. Sen duydun onu içinden.
Kamera kaydını sök şunu başa al be.
Biraz abi çok az. Burası sağlam mı değil mi? Rok yok.
Tabi itme konusunda Suat abi var bak.
Çok az. Tamam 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 çok geldi geri.
Kaç kilo araba?
Abi arabanın
Oğlum ne fark eder oğlum kaç kilo oldu? Şu diz var ya şu diz. Hayat karartır.
Oo ben burada hiçbir yere vuramam ki bunu. Şurası sanki. Ama burası da böyle kısa olur abi. Suat abi biraz itelim mi?
Dur. Şunu elini çek.
Tamam. Düzelsin kafası düzelsin.
Ben dedim sana bu düz değil.
Biraz. Tamam herhalde.
<laughs> Harbiden arabayı iki kişi bir de kamerada görecekler.
Fena değil.
Var ya sıfır sıfır.
hiç sürtmedi, sıfır.
Suat abi aşağıdan nasıldı? Girerken bakmadım ki.
Her yere yakındı ama hiçbir yere sürtmedi.
Hiç, ya hiç aynen şaka gibi.
Ben baktım.
Kısa ya.
Hayır.
Milimetrik girdi ya.
Ee, baktın mı? Yok.
Ben baktım ya.
Nasıl baktın mı?
İnerken alttan gördün mü?
Görüyorum oğlum burada çaprazdan görüyorum sürtüp sürtmeyeceğim. O yüzden sana gel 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 geçti dedim ya.
Baktıysa. Suat abi A F R'ye baktın mı? Baktım tabii. Kaç A F R gazlarken on yedi. <laughs> Hatırlıyor musun onu? <laughs> Dedim abi on yedi turbo nasıl gider? on yedi. <laughs>
Oğlum benim içimden on yedi geçti.
Abi emin misin on yedi dedim, on altı buçuk da olabilir.
Hadi bakalım kaldır.
Oh hey!
Uhuhu.
Oğlum sallamadan düşecek ama.
Ne var problem var.
<laughs>
Hayır düşerse.
Şu arkaya baksana. Ya oğlum niye düşecek?
Yok.
Zaten çok az bir şey kaldı. Biraz daha kaldı tamam.
Şimdi aracın altına bir girelim bakalım. Sen ha göstereceksin diyorsun ha.
Arabanın altına bağlandık.
Bağlandık.
Bilmiyorum, ilk kez gördüm böyle bir diferansiyel.
Nasıl?
Bilmiyorum, bilenler varsa yazsana bu diferansiyeli. İngiliz diferansiyeli olabilir. Bu çok eski bir diferansiyel şeyi.
Tabii.
Niye? Bak aksar falan körük mörük yok şeyle. Şaft takozla bakın şuradaki gibi. Bak şaft takozla değil de şey diyorlar işte burada ıstavroz diyorlar.
Aynen.
Istavroz çıkarmak.
Aynen.
O da nasıl? Gel bana. Şöyle işte ıstavroz.
Tabii.
Mafsal.
Aynen öyle kardeş.
Stavroz çıkarıyorlar ya artı şeklinde olduğu için. E, bu ilk ilk nesil. Dünyadaki herhalde hani ilk ara üretilen şey bu tarz bağımsız diferansiyellerde bak bu şey. Bak burada da vardır bence. Yok mu?
Yok oralar düz.
Bak şurada ne var? Amortisör sisteminde. Hadi söyle bakayım onu.
Ya eski işte şey var ya.
Ne var?
Oğlum eski traktörlerde traktörlerin kasaları falan var ya. Onlarda kullanılan.
Neyle başlıyor?
Ya adını unuttum şimdi.
Neyle başlıyor?
Şey işte ya yay gibi yani gergin.
G ile başlıyor.
Ya bunlar çelikten Serhat'cığım. Bak bu parçalardan gidiyorlar alıyorlar ısıtıyorlar. Bunlar karbon miktarı olarak çok yoğun e, malzemeler. O yüzden bunlardan bıçak yapıyorlar. Yani araçları parçalarken.
Şunlara mı diyorsun?
Tamam onlar işte.
Buna ne deniliyor biliyor musun?
İsmini unuttum şimdi.
G ile başlıyor. Söyle. Düşün.
Lan nereden bileyim oğlum, ne hatırlayayım?
G, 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 G.
Oğlum ben en son traktör göreli otuz sene oldu lan.
G traktör değil, Amerikan arabalarında vesaire şeyler de var yani.
Ya ne bileyim işte.
G ne olabilir? Makas. Makaslı sistem var.
Ha makas. G ne alaka? <laughs> Ağzına o kadar var.
<laughs> Hani hemen makaslı bak.
Aynen.
Tek bir makas koymuşlar, mantığa bak.
Ha bak bu arada şeyi de öğrendin sen ha.
Düşünsene.
Makasların karbon açısından zengin olan metal olduğunu. Ya oğlum bak.
Kamera başlamadan önce benden ne dersin ya?
Ben bak hem güldürdüm hem düşündürdüm seni.
<laughs> Aynen.
Farkındasın değil mi?
Bak şimdi.
Ya.
Buraya tek bir makas koymuşlar. İkisinin esnemesiyle bak bu görüyor.
Tabii.
Bak bu taraftan da bak şuradan da bir tane daha profil geliyor. Bak şuradan. Bak.
Evet.
Bak bu tarafta ama bak burası düzken buradan bak darbe mi almış?
Ama
Bu yamulmuş. O tarafta yamuk mu düz mü geliyor şuradaki çubuk? Şu.
bakayım, görmem lazım. Yok, o da birazcık yamuk geliyor.
Ay.
Hello. How are you?
They are say, saying hi.
Poselamisi Ka kakalin kakalin kamaya.
Bu önemli bu takıt. Bu ağırlık dengemizi sağlıyor.
<laughs> Bu ne? Oğlum bu boşta boşta. Aa, yapacağız bir şey.
Ha bak yakıt hattımız bu karbüratör olduğu için. Bak.
Videonun bu kısmına kadar atlaya atlaya gelenler için şöyle özetleyeyim. Bu arabanın tüm yürüyen mürüyen motor, şanzıman, diferansiyel vesaire her şey gidecek. Vites kolu dahil gidecek. Yakıt hattıymış, elektrik tesisatıymış, halıymış, kilimmiş, paspasmış, halı flex kenarıymış, bunların hepsini halledeceğiz biz. Kaç yıldır faal olarak kullanılıyor bilmediğimiz için çok yorumlamanın bir alemi yok. Yanlış mıyım Serhat'cığım?
Evet abi.
Güle güle kullansınlar diyorum. Senin eklemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
İşimiz çok zor abi. Çok uzun. Çok zor işler var.
Sabitleyeyim bir yere bu kamerayı. Devam.
Tamam abi.
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me be there again. Let me feel your skin.
Fall into you.
Evet, şu yavruca, şu motoru söktük. Renault'cular yorumlarda buluşalım. Bu motor sizin için değerli midir? Bakalım şöyle. Oo, harbi burası boşalmış ha.
Buraya iki yüz beygir nasıl sığacak ya?
Sığdırırız Serhat. Şu köşeleri falan şöyle ittiririz elimizle.
Yani bilmiyorum. Sen duyuyor musun sesleri?
Sığdırırız. Ne yapıyoruz? Hemen şeyi, şanzımanı manzımanı söküyoruz.
Yok abi. Bak o, o eski Serhat yok artık.
Hayda.
Tamam mı?
Fatih kardeşim.
Dünya
Yes sir.
Hacı bunlar yorulmuş.
Ya bunlar yaşlanmış abi.
Ya bunlar bunlar var ya bunlar.
Kardeşim sen sabah beşe kadar çalış o zaman.
Allah'ım. İçindeki zenciyi dışarı çıkardı. Yarın ne yapacağız?
Yarın şanzımanı falan söküyoruz. Şaftı maftı vesairesini. Sonrasında elektrik tesisatını vesairesini sökeriz. Çıplak bir hale getiririz bunu.
Serhat abi eskiden anlatırdı.
Yaparız.
İki tane okey, üçüncüsü fantaziymiş abi. Ve o kadar motor akıyormuş günde, doğru mu?
Vay. Hadi bakalım.
Ya tabii ki de.
En az iki motor, en az.
Tabii ki de. Tabii.
Oğlum bunun kovanı ne kadar küçükmüş ya.
Renault'lar öyle.
Biz dinlenmeye doğru geçiyoruz. Yarın çekime devam ederiz.
Aynen.
Söylemek istediğiniz bir şey.
Abone olun.
Başka?
Ben iyi geceler diyorum.
Hayda.
Yorum yapın diyeceksin oğlum, Allah Allah, onları kaç kere konuştuk ya.
Yapsınlar ya.
Ben söyleyeceğim, sen tamamlayacaksın.
Bildirimleri kim açtıracak?
Bildirimleri açıyorlar zaten ya.
Herkes kendine iyi baksın. Bu arabanın akıbetiyle ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm. İkinci akşamdayız. Ağzım alıştı buna. Caterham diyorum. Tabii daha farklı söyleniyor.
Cash
Caterham.
Neydi?
Rotterdam.
<laughs> Oğlum o zenci adam var ya abi, şey spor spikeri. Onun videosunu eklerim ben buraya. Caterham.
Chelsea four, United one. West Bromwich nil, Tottenham Hotspur one. Two, Sampdoria nil.
Manchester United. <laughs> Kamera açısı farklı. Niye buradan çekiyoruz? Çünkü depoyu sökeceğiz. Yaklaşık yirmi litrelik bir depomuz var. Yılların deposu, belki yirmi beş otuz senelik. E, içerisi de pasta tutmuştur. E, buna daha farklı şeyler yapacağız. Tayfun abilerle, Hakan abilerle bir toplantı yaptık bugün araç başında. Önümüzdeki yolu belirlemiş olduk. Bir nebze olsun. Hadi bakalım o zaman siz başlayın. Ben de en zor işi yapayım. Şu kamerayı başında durayım.
Serhat sen pompaya başla. Sen sen bir bakıyorsun bu kadar kalkıyor sadece.
He.
Kalk ya.
Yeter.
Lifti indiririm Suat abi.
He?
Lifti indiririm. Sero ağırlığını aldı.
Ağırlık bile ver.
Yarışı al kendine istersen rahat ol.
Dur getireyim ben.
Salla bir.
Tamam.
Tamam.
Burada şey var.
İndir indir. Ya Serhat dur.
Şimdi şaftı ayırdık diferansiyelden. Yolumuzu belirliyoruz. Direkt tek parça çıkacak mı yoksa arada başka bağlantı vesaire var mı? Yani onu tutan bir yer var mı sökmemiz gereken? Ona bakacağız. Diğer Serhat'ın hummalı çalışmaları akabinde.
Abi kaslı kollar. Büyük büyük yıldız getir ya. Kuvvet çarpı kuvvet kulu.
Neyse biz bir yol bulalım. Tekrar açarım kamerayı. Bu arabada yapılmayan bir şey var.
Ne abi?
Dirençle kandırmamışlar Serhat'cığım.
Aynen. Sami abimize selamlar, saygılar. Bir o araba bittiğinde ekspertize götüreceğiz. Oha, uçak savar çıktı.
Oo, Ganate.
Zıp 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 zıp. Sese baksana.
Vuruldum.
Çık. Oha, nasıl bir sistem kurmuşlar burayı şanzıman tutmak için.
Oğlum nasıl bir teşkilat, nasıl bir yapılanma lan bu? Onu alttan çıkarmayacağız mı?
Yok, alttan çıkmaz.
Aa şey var, perçinli şeyler var.
Üstten direkt lak diye alacağız. Oğlum şuna yok.
Ulan.
Nasıl ya, sen orada dur. <laughs> Biz son görevi gör. Piston Ferhat.
Tamam mı? Gülüşe bak ya. Sen sen burada geçtin ha.
Bana benzeyin.
Şu alt taraftaki plaka herhalde bakayım bir burada yirmi olsa yirmi, kırk, seksen tane belki şey var.
<laughs> Say lan.
Perçin var. Perçinleri almamız lazım. Yok.
Say lan. <laughs>
Perçinleri almak için perçinlerin kafasını eritmemiz lazım. Bitti. Gördün mü? Bu kadar Serhat. Enough.
Zarar.
Dikkat edin açılmasın parça.
Ölsün.
Geç Fatih, yan tarafa geç.
Açıldı o, bitti. Tutmak istemiyorum ben.
Suratınıza gelmesin, dikkat edin.
Lan dur dur, bir şeyler dökülüyor. O zaman
Yaptım.
Bozuk para çıktı mı?
bakayım.
Ya bırak ben temizlerim ya.
Yok lan ben temizledim, ne olacak?
Yok yok, hepsi bir diye bekledim ya.
Sar.
Vereyim mi sana da yıldız?
Yok.
Böyle bir şeyle. Dönüyor mu sendeki?
Dönecek. Ma mazi ise.
Ha?
Şimdi dışarı mı alıyoruz?
Aynen. Şaftı, şaftı da ayırdık Suat abi. Ben buradan şey içeceğim. Ee, vites tertibatında.
Ee,
O yüzden biraz götü aşağı düşecek bunun, öyle alacağız. Çekin kendinizi. Tamam, biraz aşağı düşürüyorum. Tam hani yukarı, kafasını yukarı kaldırarak çıkarın.
dur dur. Orayı ben de tutayım.
Orayı elle, orası aşağı kalsın hani. Aynen öyle, çekin. Gelebiliyor mu?
Dur bakalım iki.
Ne tutuyor onu?
Dikmişsin tam ya.
<laughs> Şuna bak.
Oh!
Uçak savar, uçak savar.
Bir, iki,
Zero yardım.
Tamam şöyle.
Tamam, tamam. Devam, biraz daha.
Tamam.
Biraz daha.
Ha, tamam.
<laughs> Dur şuna bak, bırak bırak. Uçak savar fotoğraf çek. Harbi diyorum, şuna bak. Oğlum şanzıman küçücük, vites tertibatına bak. Tamam bırak. Tamam. Stop, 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 stop.
Parça
Söktük, sökeriz, sökeceğiz. Ne yapıyorsun Serhat?
Abi.
Kral yoruldunuz ya.
Aynen. Hoş geldin.
Şşş.
<laughs>
Oğlum bir insan yorgunken bu kadar gülebilir mi lan? Oğlum siz niye böylesiniz? Şu somunlar momunlar hiçbir şey değil ya. Böyle tam sayı değil ya. Böyle bir saçma salak bir şey. Hani on dört girmiyor on beş bol geliyor falan filan. Yok ya, bundan yirmi beş otuz sene önce o mu çok revaçtaydı, onu mu kullanıyor anlamadım ya. Bir de öyle kötü noktalarda ki Alttan
İngiliz.
Aynen, çok zorlandık.
sokacağız, sökemiyorum. Bak şu alt tarafta sacı, arabanın alt sacını falan çıkardık en son.
Abi.
Abi motor bir nebze güzel. Ama şanzıman çok zorladı. Gerçekten şanzıman öldürdü bizi ya.
Abi motoru sökmek bizim çok vaktimizi almadı ki. Tak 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 çıktı.
Şanzıman gerçekten çok zorladı. Aralara gözükmeyen yere baksana. Bir karış bir bak, benim bir karışım daha geniş. Bak bir karışın olmadığı yerlere, yani hiç olmayacak şeylere civatalar var ve civatalarda mesela söküyoruz ya.
Evet.
Bak karşı tarafı da dönüyor.
Evet.
Evet.
Anahtar girmiyor, etmiyor, uğraş dene, uğraş dene, uğraş dene. Sonra çıktıkça işte şu vites tertibatı baksana şanzımandan uzun. Hatta iki tane bak aynısından varmış. Kesmişler birini bak gördüğün gibi.
Aynen.
Tabii tabii.
Birebir.
Ondan sonra plakayla uzatmışlar.
Gayet mantıklı aslında.
Bu ne acaba?
Yağ mı?
Evet.
Vay. Ay yağ yok ki oğlum bunda.
Bak. Bak.
Gres tabii, gres de.
Gres'te şey sota bilye var. Çok eski zamanlarda buradan aynı fren havası gibi alıp yağ basıp çok azıcık sıkıyorsun.
Vallahi bilmiyorum. Buna en son ne zaman basılmış bilmiyorum.
Ee, bak bu da bir bilgidir. Bu da bir bilgidir.
Bedava herkes vermez mi bu bilgiyi?
Tabii. Araca İngiliz bir şanzıman bilgi var. Eski motor demek ki bozulunca sonrasında Renault motor ve şanzıman için swaplıyorlar. Ama plate'e öne değil bak abiler arkaya yapıyor. Güzel düşünmüşler.
Plate gayet harbiden düz. Ya o zamanın şartları herhalde öyle yapmışlar ama gayet güzel.
Tabii. <laughs>
Dört çeyrek.
Dört buçuksa normal bir insana göre beş plus'tır o.
<laughs> Senin eller.
Senin o eline göre çünkü. Bir de kendi elini göster, bir yetmiş beş.
Benim elim çok büyük oğlum.
Nasıl yani, ne kadar temiz? Neden?
Aynen evet.
Ha, ellerimi yıkadım oğlum fotoğraf çekmek için.
Ya oğlum lan lifte dokunmuşum bir saniye bak.
Ben çok fazla çalıştım. Bak buramda kalmış. Uf olmuş.
Şimdi yarın sabah şu tesisatlarını da aldık artık sökeriz. Bir daha geri dönüş olmayan bir yola girdik zaten. Bir daha hiçbir şekilde bu
Baktım abi
Bu
buraya girmez.
gelmiyor.
saatten sonra motoru geri koyun denilse zaten uğraşılmaz.
Hayatta hayatta olmaz. Bütün herkesin bize bakarak tur attığı araba şu an ne hallerde?
Tabii. Eğlenceliydi. Bu videonun devamı için ne yapıyoruz?
Abone olalım. Yorum yapalım. Çanları açalım. Kutsalı verelim arkadaşlar. Size zahmet.
Aa, başka yerimiz yok. Biz buradan yürüyeceğiz değil mi?
Yani bizim tek yanımız burası ya.
Instagram için şu Serhat'ın hemen üstünde çıkan yerden S S Works'ü takip edebilirsiniz. Bedavadır. Sizden herhangi bir beklentimiz yok. Daha da abone olmuyorsanız ne diyeyim ya? Şu tatlılığa bakar mısınız? Şu yakışıklılığa bakar mısınız?
Şu acının tatlı tebessümüne bakar mısın?
Şu, şu sempatikliğe bakar mısınız?
Yok abi estağfurullah.
Bana bakmayın, ben kameranın arkasındayım.
Kamera yok.
Müzik de böyle alttan alttan çalmaya başladıysa videonun sonuna gelmişizdir. Görüşmek üzere.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me be there again. Let me feel your skin.